Arkadaşlar, Bosgamer'a hoş geldiniz. Ben Emir ve bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bölümümüze like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ben şimdi buraya chest falan koyacağım. Artık ne ya bu? Yalnız bu bölüm olmayabilir. Birkaç bölüm sonra like şelalesini göreceğiz arkadaşlar. Elimden geldiğince like şelalesini çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Neyse. Şimdi buradan gidelim. Siz de bana olan desteğinizi esirgemeyin. Like atmayı veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Önce hayvan bulmalıyız arkadaşlar. Lan. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.